Sesleneyim mi? Ağam! Ses vermiyor.
Ses vermiyor.
Bir daha tıklat hele.
Tıkla tıkla. Hadi.
Ağam! Aç hele, biz geldik. Tövbe! Abi işin içinde bir terslik var.
Allah korusun.
Hadi açıp da girelim hadi.
Hadi açalım hadi.
Açayım mı? Destur. Ya Allah! Hayrola ağam, bir şey mi oldu?
Öğrenilmesini, öğretilmesini istemeyenler var.
Ne diyor?
Ne diyor?
Ne diyor?
Ne diyor?
Ne oldu ki ağam?
Bu ülkede Osmanlıca'da öğrenilecek ve öğretilecek.
Eyvah, üşütmüş galiba.
Üşütmüş.
Ne yapsak ki?
Ne yapsak ki?
Hemen Cinci Hoca'yı çağırsak o bir çaresine bakar belki.
Ya. Ya.
Geçmiş olsun ağam.
Amerika kıtasının 1492'de Kolomb tarafından keşfedildiği iddia edilir. Oysa Kolomb'dan 314 sene önce 1178'de Müslüman denizciler Amerika kıtasına ulaşmışlardı. 1178.
Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Kış çık kış çık kış çık. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış.
Bu ülkede Osmanlıca'da öğrenilecek ve öğretilecek.
Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Kış çık kış çık kış çık. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah.